Çok geliyor. Geldi.
Bir de kendin ye bakayım.
Benim ama kızım.
Bir de Asya'ya ver.
Pardon. Kırkım lira.
Aa, öyle mi? Ye kızım.
Ye ye ye.
Uçak geliyor, uçak uçak uçak. Aferin.
Ama başka kaşık var mı?
Var kızım. Al ben sana kaşık vereyim. Burada.
Aslında bunu yesin.
Al.
Aslında alabilirim. Bunu ye. Hayır bana o bana. Bu da sana. Sen de onu ye.
Dökmeden.
Yettim ya.
Dökmeyin.
<laughs>
Aferin. Artık bunlar büyümüş, yemeklerini kendi yiyorlar. Sen de ye Asya. Kaşıklan. Tamam, toplarız. Bırakın onu orada kalsın. Heh, toplarız. Dökme, dökme. Heh, al onu. Al şimdi ye. Aferin.
Şimdi biz bunu kaşıkla yiyoruz gerçekten ama.
Aferin kızım.